Merhabalar, ben sizinle tanışalı yaklaşık bir 3-4 yıl kadar oldu. Dişlerime benim önce IMEX yapıldı. IMEX yapılırken ağrım, sancım olmadı. Daha sonrasından da hiçbir şekilde olmadı. Hem estetik olarak güzel oldu hem de çürük dişlerimin tedavisi iyi oldu. Daha sonrasında implant yapıldı. İmplant da genelde halk arasında işte çok zor, zorlanıyoruz falan derler ama hiçbir şekilde implant yapılırken de ağrım da olmadı. Çok şükür kolay geçti. Sonrasından da çok rahat oldu. Daha sonra yaklaşık 1,5-2 ay kadar önce bende çene kisti oluştu. Çene kistini Bekir Bey ameliyatla aldı. Bu şekilde hiçbir şekilde çene kistinde de ağrım, sancım olmadı. Büyük bir rahatlama yaşadım, ağrılarımdan kurtuldum. Böyle ben çok memnunum Udento ekibinden. Buraya gelen hastalar gönül rahatlığıyla gelebilirler. Gerçekten tedavi sırasında, sonrasında hiçbir şekilde ağrınız olmuyor. Biz ailece çok memnunuz. Herkese tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.